Senem Toluay Ilgaz ile öncesi sonrası bir Nisan videosunun kısa özeti. Türkiye'nin son yerel seçimleri, ülkenin siyasi manzarasında önemli değişikliklerin yaşandığı bir döneme işaret ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde otuz yedi virgül yedi oy oranıyla kırk yedi yıl sonra ilk kez en çok oy alan parti olması, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ise yüzde otuz beş virgül dokuz ile ikinci sırada yer alması, Türkiye siyasetinde yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyor. Özellikle İstanbul ve Ankara gibi büyükşehirlerde C H P'nin elde ettiği başarılar, partinin geniş bir destek tabanına sahip olduğunu gösteriyor. Seçimler, aynı zamanda Yeniden Refah Partisi ve İYİ Parti gibi diğer partilerin performansını da gözler önüne serdi. Yeniden Refah Partisi'nin Şanlıurfa ve Yozgat'ta elde ettiği başarılar, partiyi "seçimin yıldızı" olarak öne çıkardı. İYİ Parti ise beklenenin altında bir performans sergileyerek, sadece Nevşehir'de zafer elde etti ve yüzde üç virgül sekiz oy oranına ulaştı. Bu sonuçlar, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in olağanüstü seçimli kongre kararı almasına ve partinin gelecekteki yönü üzerine spekülasyonlara yol açtı. Seçim sonuçları, Türkiye'nin siyasi dinamiklerinde ve partiler arası rekabette önemli bir dönüşümün yaşandığını gösteriyor. C H P'nin başarısı, partinin yerel yönetimlerdeki performansının ve genç adayları öne çıkarma stratejisinin seçmenler üzerinde olumlu bir etki yarattığını ortaya koyuyor. Öte yandan, A K P ve M H P gibi ittifak ortaklarının oy kaybı, muhalefetin güç kazandığını ve Türkiye'nin siyasi haritasında önemli değişikliklerin yaşandığını gösteriyor. Seçim sonuçlarının ekonomik boyutu da dikkat çekici. Profesör Doktor Serap Durusoy'un belirttiği gibi, seçim sonuçları ekonomik memnuniyetsizlikten kaynaklanıyor ve seçmenler politik bir reaksiyon gösteriyor. Hükümetin ekonomi politikalarına olan güvensizlik, seçmenlerin bu durumu sandığa yansıtmasına neden oluyor. Bu durum, hükümetin ekonomi politikalarında somut adımlar atması ve kamu tasarrufu gibi konulara odaklanması gerektiğini gösteriyor. Sonuç olarak, Türkiye'nin son yerel seçimleri, ülkenin siyasi ve ekonomik geleceği üzerinde önemli etkiler yaratabilecek bir dönüm noktası olarak değerlendirilebilir. Seçim sonuçları, hem iktidar hem de muhalefet açısından önemli dersler içeriyor ve Türkiye'nin siyasi geleceği üzerinde belirleyici olabilecek stratejik tercihlerin yapılmasını gerektiriyor. Bu dönemde, partilerin gelecekteki siyasi stratejileri, ekonomi politikaları ve sosyal politikalar, Türkiye'nin genel siyasi dengeleri üzerinde önemli bir etkiye sahip olacak.